Glukono Delta Lakton E575 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Glukono Delta Lakton E575'in kullanımında sıcaklık kontrolü nasıl yapılmalı ve kritik noktalar nelerdir? Glukono Delta Lakton kullanımında sıcaklık kontrolü, proses başarısı açısından kritik öneme sahiptir. Başlangıç sıcaklığı 15 ile 20 derece arasında olmalı ve ani sıcaklık artışlarından kaçınılmalıdır. Karıştırma aşamasında düşük hızda, yani 50-100 RPM çalışılarak sürtünme kaynaklı ısı artışı minimize edilir. Proses sıcaklığı +-2 derece hassasiyetle kontrol edilmeli ve sürekli sıcaklık takibi yapılmalıdır. Su banyosu veya ceketli tankların kullanımı sistemde homojen sıcaklık dağılımı sağlar. Soğutma sistemleri her zaman devreye hazır tutulmalı. Aşırı ısınma durumlarında anında müdahale edilmelidir. Sıcaklık sensörlerinin düzenli olarak kalibrasyonu yapılmalı ve ölçüm doğruluğu kontrol edilmelidir. Kritik kontrol noktaları olarak 30 derece, 45 derece ve 60 derece sıcaklık seviyeleri belirlenir. Her sıcaklık seviyesi için maksimum bekleme süreleri tanımlanmalı ve proses limitleri aşılmamalıdır. Soğutma hızı dikkatle kontrol edilmeli. Ani soğutma, protein ağ yapısında bozulmalara yol açabilir. Ürün depolama sıcaklığı 4 ile 8 derece aralığında tutulmalıdır. Tüm sıcaklık verileri kayıt altına alınarak izlenebilirlik sağlanır, operasyon personeline sıcaklık kontrolü prosedürleri konusunda düzenli eğitim verilmesi önerilir. Glukono Delta Lakton E575 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.